Antalya Büyükşehir Belediyesi bu yılda KurbanBayramı'nda ücretsiz kurban kesim hizmeti veriyor. 3 farklı noktada oluşturulan kesim yerlerinde hijyen kurallarıyla yapılan kesimlerden vatandaş oldukça memnun.
Eşim kendi imkanlarla kesiyordu. Çocuklarımızla beraber uğraşıyorduk. Hijyen değildi. Şimdi Allah'a şükür hepsi yerinde, belediyelerimiz Allah razı olsun. Başkanımıza çok teşekkür ederim. O zaten Antalya'mızın gururu. Onu çok seviyoruz.
Bu ortamdan çok memnunuz. Sıkıntımız yok. Görevliler memnun, biz memnunuz. Malımızı rahatça getirip kesebiliyoruz. Sıramıza girip rahatça kesiliyor yani. Ücretsiz olması da çok güzel yani. Teşekkür ederiz başkanım. Gayet çok güzel bir şey yani.
Eskiden zor oluyordu ya kesim yapması, pisliğini atması. Büyükşehir'de kurbanlıklarımız emin elde kesiliyor. Hocamız da var, hepsi var yani poşeti de hepsi. Yani bir sıkıntısı yok.
Önce gecekondudayken dışarılarda kesiyorduk. Her yer kokudan geçilmiyordu. Ama şimdi kokusuz kurban kesiyoruz artık. Muhittin Böcek'e çok çok teşekkür ederim.
Kaçırıyordun, temizliği, kim kesecek aramaya gidiyorduk, bekliyorduk ama şimdi öyle değil. Buraya gelin, keseyim, poşetine katıp alıp gidin yani evde bir rahatsızlık, huzursuz olmadan daha temiz. İyi yani biz memnunuz yani. Muhittin Bey'e yani verdiği hizmetten dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Valla ücretsiz olması bizler için daha iyi. Sağlıklı ve steril güzel ortamda kesiyoruz kurbanımızı. Muhittin Böcek'e de tüm emeği geçenlere çok teşekkür ederim.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.